Evet, bir ordu kuruyorum. Bunlar da benim minik askerlerim. Diğerlerini tek başıma zapt etmem zor. Ama yumurtadan çıkanlar sadece beni tanıyorlar.
Evet, burada bir cacık kalmış. Bu da yandı. Bu da bunun çiçeği de bunun yaprakları yandı. Bu kırmızı. Kırmızı. Bak şu an şu yaprakları görüyor musunuz? Güneş kavurdu. En dayanıklı mesela güneşe sıcağa sardunya olmasına rağmen sardunyaları mahvetti. Evet. Güneş. Yapacak bir şey yok artık. Biraz daha panjurları falan indirmek lazım. Merhaba arkadaşlar, bakar mısınız? Bu Antalya'nın sıcağına bir günde böyle yapraklar kupkuru oldu. Nasıl böyle bir güneş geldi, nasıl bir yakıcı güneş geldi. Böyle yaprakları, her çiçekleri yandı, düz döküldü. Şuraya bakar mısınız şunların haline? Ay, çok fena, çok üzüldüm. Bunu çok seviyorum. Şurada bir tanecik, ay kuzum, bir çiçeği kaldı. Bu da yeni açıyor duruyor. 2-3 gün önce yapmıştı bu aşırı bu güneş. Birden güneş gelince bütün yaprakları yandı. Güneşin altında, gölgede değildi. Çok fena yandı çocuk. Evet. Burada çok güzel bu beyaz açıyor. Atlas çiçeği, beyaz atlas çiçeği. Bu da çok güzel. Canım benim büyüyor, büyümeye başladı. Çok seviyorum bunu. Daha açmadı. Bunu bir arkadaş getirdi bana. Çok güzel büyümeye başladı. Şu dallarına, yapraklarına bakar mısınız? Oy oy, nenesinin kuzusu. Bunlar da paskalyalar. Renklerini karıştırdım. Turuncu mu, kırmızı mı bilemiyorum bunlar. Böyle çoğalttım. Yandı. Güneş her şeyi yaktı. Yaktı. Şuraya bakar mısın? Güzel kızımı yaktı. Evet, ben evde yoktu. Hastanedeydim o gün. Geç geldim. Şuraya bakar mısınız? Hep yandı. Her şey yandı. Lahanaların yaprakları bile yandı. Güneş çok fena.
Bu da karşıdaki şey. Begonvil ağaçta çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, burası böyle benim çiçeklerim ama bu sene bu açmadı. Bu aşkın gözyaşı çok güzel açıyordu. Bu sene açmadı. Çiçekten nanem vardı burada. Nanem sıcaktan bu da kurudu. Bak yandı. Hepsi yandı. Ay kuzum benim. Burada yine atlası. Atlas çiçeği bunlar. İşte benim kolum kırılınca bunlarla ilgilenemedim. Bunlar mum çiçeği fideleri. İşte böyle ilgileneceğim çiçeklerle. Kuzum bu da sarı sarı çiçek açıyor. Bu gölgedeydi. Panjur kapalıydı arkadan. Bu biraz kurtardı kendini. Bu arada bunlar arada kaldılar. Birazcık bunlar kurtuldu. Bu da para çiçeği mi? Ne diyor? Para çiçeği herhalde, para çiçeği diyorlar. Dibindeki de sukulent. Ah canım benim aşkım. Sen gölgeye kaldın, kurtuldun biraz. Ah canımın içi. Siz burada durun, yine gölgede durun burada. Heh. Tabağın yere düştü. Tabağını alır. Canım şuna bakar mısınız? Oo, uzadı uzadı uzadı. Oy aşkım benim. Bu süt çiçeği mi, süt çiçeği mi ne diyorlar buna? Bunu yeni diktim. Böyle büyümeye başladı. Karanlık oluyor hava. Akşam olmaya başlayınca karanlık oluyor. Evet arkadaşlar. Böyle. Akşam oluyor bugün de. Tüm YouTube aileme, tüm arkadaşlara hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Hamide teyzemden sevgiler, selamlar.